düşüncenin iletimleri üzerinde durmak istiyorum. Ee, evet, düşünce iletimleri çok mühim. Örneğin e, siz bir insanı düşünüyorsunuz. Çok özlediniz, çok görmek istiyorsunuz, çok arzuladınız, çok seviyorsunuz, devamlı düşünüyorsunuz. Onu görmeyi çok istiyorsunuz. Ama hani görme imkanınız da her zaman, her an olamayabiliyor. Fakat sizin içsel verileriniz çok kuvvetli olunca, zihin frekanslarınız çok kuvvetli olunca o frekansınız, beyin frekansınız onun frekansı arasında direkt bir iletişim ağı kuruyor. Aynı internet gibi yani. Hani birini telefonla arıyorsunuz. Yani dünyanın bir ucundaki insana nasıl hani telefon internet bağlantılarıyla ulaşabiliyorsunuz? Aynen onun gibi aslında insanların beyinlerinde ee, diğer insanla kurduğu beyin frekansları ağı var.